Arap dünyasında başlayan ayaklanmalardan Yemen halkı da etkilendi. Sokaklara dökülen Yemenliler 30 yıldır ülkeyi baskıyla yöneten devlet başkanı Ali Abdullah Salih'in çekilmesini istedi.
Salih bu ülkeyi parçaladı. Aşiretlerin çatıştığı, ırkçılığın yayıldığı ve bölücülüğün yaygınlaştığı bir ülke haline getirdi.
Salih, meclisten yargılanmayacağı konusunda güvence aldıktan sonra iktidardan çekilmeyi kabul etti. Veda konuşmasında Salih pişmanlığını dile getirdi.
Eğer 33 yıl iktidarımda yetersiz kaldığım anlar olmuşsa özür diliyorum. Tüm Yemen vatandaşlarından özür diliyorum.
Geçen Haziran ayında başkanlık konutuna düzenlenen bombalı saldırıda Salih ağır yaralanmış ve birkaç ay Suudi Arabistan'da tedavi görmüştü. Salih tedavisini Amerika'da sürdürüyor ancak Amerikalı yetkililer Salih'in Amerika'da temelli kalmasına izin verilmeyeceğini söylüyor. Beyaz Saray Sözcüsü Jay Carney.
The purpose of this travel is for medical treatment alone.
Ziyaretinin tek amacı tedavi olması.
We expect that he will stay for a limited time that corresponds to the duration of his treatment.
Sadece tedavisi süresince burada kalacak.
Yemen, Amerika için çok ciddi bir güvenlik kaygısı oluşturuyor. El-Kaide bağlantılı militanların bu ülkede konuşlandığı biliniyor. Yemen'in bazı kesimleri eşkıyaların kontrolü altında, bazı bölgelerde aşiretler arası çatışmalar yaşanıyor. Carnegie Vakfı Orta Doğu uzmanı Marina Ottaway açıklıyor.
Political participation to the people of Yemen and so on. I think our goals in Yemen are very narrow, and that is to thwart Al-Qaeda in Arabian Peninsula and maintain enough stability so that we are not in, you know, people don't get killed day after day after day.
Yemen'deki hedefimiz Arap Yarımadası'ndaki El-Kaide yapılanmasını bertaraf etmek ve her gün insanların ölmesini engellemek olmalı.
Protestocular Salih'in akrabalarının da sorumluluk makamlarından uzaklaştırılmasını istiyor. Ginny Hill, Chatham House uzmanı.
The question will be to what extent the president's son and his nephews and his other relatives are able to retain control over military units and business interests and over political power.
Soru şu, Salih'in oğulları, yeğenleri ve diğer akrabalarının askeri birliklerin, işletmelerin ve siyasi kurumların kontrolünü bırakıp bırakmayacağı.
Devlet Başkanı Salih, Yemen'e dönme sözü verdi ve uzmanlar bunun mümkün olduğunu söylüyor.
You don't stay in power that long in that part of the world if you are not a very astute politician with plenty of contacts, with a large network.
Dünyanın bu köşesinde 30 yıl iktidarda kalabilmişseniz çok önemli bağlantılarınız vardır ve zeki bir siyasetçisiniz demektir.
And Saleh has all that. So the possibility of a comeback can never be completely ruled out.
Dolayısıyla Salih'in dönmesi tamamen olasılık dışı değil.
21 Şubat'ta Yemen'de Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. Ancak seçimlerin son bir yıldır devam eden siyasi krizi çözmeye yetip yetmeyeceği henüz belli değil. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.